Pandemide elektroniğe Arduino projeleriyle başladım ama başka elektronik projeler ve basit çalışmalar da yaptım. Robodaş ve Ofis Tipi Güç Kaynağı adını verdiğim iki tane özgün projem de var. Başlangıçta annemin eski bir laptopunu yenilemeye çalıştım. Önce bataryasını yenilemeye çalıştım ama yanlış pil almışım. Sonra özelliklerini arttırmak için Arduino Uno, Wi-Fi, Bluetooth, parmak izi sensörü, kamera, RGB LED modüllerini ve bir USB portu kullanmaya çalıştım. Böylece elektronik malzeme ve ekipman alışverişine başlamış oldum. Bu süreçte başka elektronik çalışmalar da yaptım. Bu projelerden de yine elimizde sadece LED ışıklı abajur kaldı. Sizin de elektronikle ilgili projeleriniz veya deneyimleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Robotik projelere ilginiz varsa Arduino projelerimi anlattığım videomu da kesinlikle izlemelisiniz. Bu projelerden bazılarını ilerleyen zamanlarda tamamlayıp yapım aşamalarıyla birlikte sizinle paylaşacağım.